Arkadaşlar merhaba. Ben çıniko, daha doğrusu Çınar. Yani bugün portakalımızı soyacağız, yiyeceğiz afiyetle. Yani ben böyle videoları sevmem ama çekesim çok geldi. Yalnız ben şunu elimden nasıl çıkartacağım? Benim şu elimdeki şeyi çıkartayım bir. Ay, aa. Hadi çıkart. Tamam. Şimdi arkadaşlar bıçağımızı alalım şuradan. Bıçak. Dur, ışığı yakalım. Heh, tamam. Şimdi şuradan şöyle kesmeye başlayalım. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım elim kesilmesin. Ben şuradan şöyle keselim. Tamam. Şunu kestik. Ortaya iki görüntü açıldı. Şimdi şunu, şimdi şunu da şöyle keselim. Şöyle. Ah. Hadi. Oo, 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 bayağı su akıdı bundan. Tamam. Şimdi bir de şunu keseceğiz. Bazılarından çok su çıkıyor. Tamam, şimdi şunu şöyle keseceğiz. Tamam, şunu, bunu da öyle yaptık. Tamam şimdi. Tamam. Şöyle, şöyle kes. Ana, bir tane parçası çıktı, dur. Onu yiyeceğim ben. Çok güzel vallahi. Elhamdülillah. Çok güzel tadı. Neyse, şöyle keselim şunu da. Bu arada, bu arada arkadaşlar siz sakın böyle bir şey yapmayın. Büyüğünüzden yardım isteyin. Ben yapıyorum. Heh, tamam. Tam burada mandalacı, burada portakalcıklar doldu. Şimdi bıçağımızı şuraya koyalım. Hemen geliyorum. Tepsimizi aldık ve portakalları buraya koy koyalım.
Tamamdır. Şimdi tadına bakacağız. Haydi bismillah. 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 Tamam. Şimdi hadi. Bunun tadı çok güzel lan. Bu arada nereden aldığımızı söyleyeyim. Cem Market'ten aldık. Siz de alırsınız. Şimdi şunu yiyeceğiz. Oh. Lan dört dakika geçmiş. Yuh. Oh. Heh, tamam. Şunu yiyelim. Oh. Mis arkadaşlar, mis. Arkadaşlar bu portakallar mis. Vallahi. Tamam. Oh. Mis. Şunu da yiyelim. Sonuncusu.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.